Arkadaşlar herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Yine havanın buz gibi olduğu bir günü bulduk çekim için. Ama neyse ki güneş açtı, çünkü güneşin açması için dün çok dua ettim. Bugün sizlere yepyeni M G H S'i anlatacağım. M G H S, saçım... <laughs> Malum son dönemde biliyorsunuz Çin malı otomobiller çok revaçta. Herkes işte paranın karşılığında daha fazla ne alabilirimin peşinde. Malum devir ekonomi devri. O nedenle Çinliler herkesin radarına girmiş durumda ama bu Çinli başka bir şey. M G H S önceki nesilde de iyi bir otomobildi. Yani ben onun plug-in hibrit versiyonunu da kullanmıştım. Hakikaten iyi yürüyen, iyi yol tutan, içeride geniş bir yaşam alanı sunan ve gerçekten çok konforlu bir araçtı. Ama yeni versiyonda resmen sınıf atlamış. Sonuçta bu bir makyaj değil. Doğuştan yepyeni bir H S ile birlikteyiz. Şimdi zaten bu detayların hepsini içeri girdiğimizde anlatacağım ama gelin şöyle bir tasarımla başlayalım. Bir kere gerçekten seksi bir otomobil. Bunu kabul edelim. Son dönemde kullandığım S U V'ler arasında da en konforlusu. Bak bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Binen herkes dedi ki bu araba elektrikli mi? Herkesin net olarak ortak yorumu bu oldu. Onu zaten içeri geçtiğimizde anlatacağım. Hemen farlarla başlayalım. Aracın gözleri gerçekten muhteşem aydınlatıyor. Gece sürüşüyle ilgili de belki görüntüleri buraya gireriz. Uzun far asistanı da var. Kocaman bir ağzı var burada. Yani baktığınızda normalde biliyorsunuz panjurlar hep eskiden yukarıdaydı ama tasarım dillerinin artık bütün markalar tarafından değişmesi neticesinde burada da böyle kocaman elmas kesim üzeri böyle krom gibi kaplı bir panjur kullanılıyor. Alt tarafa geldiğimizde de burada köşelere sis farlarının yerleştirildiğini görüyoruz. Bu arada aracın pek çok yerinde piyano siyahı parçalar kullanılmış. Zaten burada görüyorsunuz, işte tampon altlarında görüyorsunuz. Böyle yavaş yavaş yana doğru geçelim ama bu tarafa geçiyoruz değil mi? <laughs> Çünkü ışık bu tarafta. Yana doğru geçtiğimizde yine bu piyano siyahı parçaları işte çamurluk ağzındaki dodiklerde görüyoruz. Aynaların altında bile. Yani aslında şu benim dikkatimi çekti. Yanda neredeyse piyano siyahı olmayan parça yok. Yani boyasız bir plastik bırakmamışlar. İşte krom parçalar var. Tavanda da keza aynı şekilde otomobil aslında ciddi manada kafa yorulduğunu gösteren detaylar. Şurada mesela bir parça var. Görüyorsunuz. Bunun yanında bir kamera varmış gibi duruyor. Ama aslında kamera yok. Çünkü kamera aynanın altına gizlenmiş. üç yüz altmış derece çok başarılı çalışan bir kamera sistemi yer alıyor. Siz hatta sinyal verdiğinizde sağa ya da sola döneceğiniz zaman hemen içerideki multimedya ekranından bu görüntüleri görüp sağınızda solunuzda bir şey var mı yok mu onu tespit edebiliyorsunuz. Aşağıya doğru gelelim. Bak kapı altlarında da mesela şuralarda da yine bu sefer biraz daha antrasit, daha açık renk kullanmışlar ama onun üst kısmında böyle karbon efekti verilmiş, karbon fiber gibi görünen bir parçaya yer verilmiş. Silüeti gerçekten sportif duran bir araç. Yani S U V'lerde biliyoruz işte son dönemde sportback tasarım da çok revaçta. Hani burada tam böyle ikisinin arasını yakalamayı başarmışlar. Ne böyle arkaya doğru station gibi uzayan bir bagaj, ne böyle çok keskin inen bir liftback. Tam arasında kıvamında bir arka tasarıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Hatta bence daha güzel gösteren şey şu: bagaj kapağı tekrardan içeri doğru giriyor. Yani bu da otomobilin böyle olduğundan daha kaslı, daha atletik görünmesini sağlayan detaylardan biri. Yeri gelmişken unutmadan tam en arkaya geçmeden şu lastik ölçülerini de paylaşayım. iki yüz yirmi beş, elli beş, on dokuz ebadında da lastikler var. Araç o kadar büyük ki dört bin altı yüz elli beş milimetre uzunluğunda bir araçtan bahsediyoruz. bir nokta sekiz metre genişliğinde. Aks mesafesi de iki nokta yedi metrenin üzerinde. Dolayısıyla içeride çok geniş bir yaşam alanı sunuyor. Onu zaten içeri girdiğimde bahsedeceğim. Şöyle arkaya doğru gelelim. Arkadan bakıldığında aynı sportif etkiyi net bir şekilde burada görüyoruz. Hatta bence otomobilin en güzel taraflarından birisi arkası olduğunu söyleyebilirim. Siz de yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Sizce önü mü güzel, arkası mı? Ben gerçekten arkasını çok beğendim. Çünkü bütünleşik son dönemin moda tasarım dili diyelim. Bütünleşik bir stop tasarımı var. Komple L E D, tamamen L E D. Asla başka bir aydınlatma grubu kullanılmamış burada. Kenarda yine H S logosunu görüyoruz. Tamponların altında iki tane fake, sahte diyebileceğimiz egzoz çıkışı var ama görsellik anlamında beni rahatsız etmedi. Hatta güzel bile durduğunu söyleyebilirim ama tabii ki zevk meselesi. Siz de bu konudaki yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Bu arada tamponda da bir difüzör efekti verilmiş. Gri renkli böyle bir parça kullanılmış orada. O da çok hoş duruyor deyip artık şu elektrikli bagajı açıyorum. beş yüz yedi litre hacminde bir bagajımız var. Tabii ki bir D S U V olduğunu düşündüğüm zaman bu hacim iyi bir değer, iyi bir noktada olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Ama asıl güzel tarafı arka koltukları yatırdığınızda bin dört yüz seksen dört litreye kadar çıkabiliyor bagaj hacmi. Arkada böyle güzel sabit rayda ilerleyen bir pandizot var. O benim hoşuma gitti çünkü genelde böyle çektiğin zaman böyle böyle bayrak gibi sallanıyor bunlar ama bunu çok güzel rayda <laughs> rayda ilerliyor. O güzel olmuş. Beyaz bir L E D aydınlatması var. Bu da yani bu ışığı sevmeyenler var biliyorum, bu renk. Benim eşim mesela nefret ediyor. Evde asla beyaz ışık kullanmaz. Ama bir amaç uğruna kullanılıyorsa beyaz ışık daha net aydınlatıyor. Onu da yeri gelmişken paylaşayım. Bagaj zeminin altında herhangi bir yer yok ama böyle bir, iki, üç, dört tane kutucuk yapmışlar. Çok güzel, oraya eşyalarınızı koyabilirsiniz. Burada bir lastik tamir kiti yer alıyor. Onun altına bakayım, bu köpüğün altında bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Yalıtım malzemesi var. Yalıtım. Her yeri yalıtım. Yalıtımdan bahsedeceğim. İçeri geçelim. Don, dum, don, dum. Geldik arkaya. Aa bak burada bir şey unutulmuş. Seviyorum. Şimdi benim boyum bir yetmiş yedi. Bak diz mesafesi bu. Bak ben biraz da dik kullanırım. Yani gerçekten bir D S U V olduğunu söyleyebiliriz. Şu oturuş bunun bir D S U V olduğunu kanıtlar nitelikte. Görüş açıları çok güzel. Öne geçtiğimde de bahsedeceğim ondan. Ama yani arkada Bir yolcu olsam hani burada hakikaten sıkılmadan giderim. Ne isterdim? Cam tavan yok. Tüketici tarafından sizin adınıza söylüyorum bunu. Olmasını isterdim. Şöyle bir kol dayamamız var. Bunun etrafı burada bile mesela detay. Piyano siyahı böyle parçayla kaplamışlar. Oldukça şık duruyor. Koltuklar aşırı konforlu. Yine önde zaten bahsedeceğim. Sevdiğim şey şu oldu. Şimdi normalde oturduğunuz zaman böyle hani şu dizinizin şurasına kadar gelmez bu koltuklar. Genelde kısa kalır. Ama burada gerçekten dizinizi tartacak şekilde böyle öne kadar geliyor. E zaten şu yandan da ekstra o desteği görebiliyorsunuz. Burada üç kişi çok rahat oturur. Şurada bitmiyor yani koltuk. Şuraya kadar çıkıyor. Burada üç yetişkin gerçekten çok rahat bir şekilde uzun bir seyahate çıkabilir. Hiçbir sorun çekmez, hiçbir kavgada çıkmaz burada. Herkes rahat rahat gider. Çünkü ortada da yani hani şöyle gerçekten şu bir parmak kalınlığında bir şaft tüneli varla yok arası yani. Hani yok bile diyebiliriz ona. O yüzden hani ortada oturan kişi de dert etmesin, rahat bir şekilde oturur. Ayağı bu ortadaki konsola dahi değmez. Onu da söyleyeyim. Çok güzel bir havalandırma menfezimiz var. Altında da iki tane U S B Type A çıkışımız var. Onu zaten eklentilerle önde de değiştirmişler. Göstereceğim şimdi. Ufak tefek hareketlerle değiştirebilirsiniz. O zaman öne geçelim. Geçmeden son olarak şu kapı içi malzemelerden bahsedeyim. Önde ve arkada aynı kalitede, yani hiçbir şekilde rahatsız edecek, böyle göze batacak bir parça asla kullanılmamış. Hatta şu altta mesela sert pil, yani nispeten sert plastik, böyle üzerinde yumuşak bir doku var ama üzerine mesela çok güzel bir desen işlemişler. Hani bu da güzel görünmesini sağlıyor. En azından bir hareket katıyor. Kapı kolları komple deri kaplı, üzeri dikişli hatta. Arkada da böyle yarım litrelik şişeleri alabilecek bir göz var. Hadi öne geçiyoruz. Geldik öne. Şimdi biraz şöyle geri alayım size rahat rahat anlatmak için. Ön tarafa geldik. Ön tarafta da yine arkadakiyle aynı malzemeler kullanılmış. Önde tabii daha geniş kapı içi ceplerimiz var. Bu M G'nin direksiyonu daha önce M G dörtte de görmüştük. Yani gerçekten böyle altıgen bir tasarıma sahip ama hani kullanımı, hissiyatı, üzerindeki kumanda elemanları vesaire güzel toparlanmış bir direksiyon. Sürüş esnasında da ondan zaten detaylıca ayrıca bahsederim. Çok güzel bir kol dayamamız var. Önde bir kablosuz şarj ünitemiz var. Auto hold fonksiyonlu ve elektromekanik bir park freni var. Hatta yokuş, eğiş, eğiş, yokuş, eğim, iniş destek sisteminin tuşuna da burada yer verilmiş. yedi ileri bir çift kavrama şanzımanınız var. Geçişlerini asla hissetmiyorsun. Çok güzel, hızlı çalışıyor ve motorla uyumu çok başarılı. Yeri gelmişken bir parantez açayım istedim ona. Hatta şöyle sağa çektiğinizde de manuel olarak kullanabiliyorsunuz. İlk çektiğinizde dokunmazsanız spor modda, ileri geride artı eksi olarak vites küçültüp arttırabiliyorsunuz. Direksiyon arkasında maalesef bir pedal shift yok. Olsun isterdim. Bir eleştiri daha. Bir otomatik kararan dikiz aynamız maalesef yok. Manuel olarak böyle tık tık kumanda edebiliyorsunuz ama aynanın tasarımı gerçekten çok şık. Böyle çerçevesiz. Güzel olmuş. Anahtarı elimde tutuyorum. Onu da göstereyim size. Bildiğimiz M G anahtarına yer veriliyor. Yeni H S'te attım içine iki tane bardaklığımız var. İki tane U S B Type A var ama bak çok güzel bir çözüm bulmuşlar. Type A'yı böyle Type C'ye çeviren bir küçük dönüştürücü burada kullanılmış.
Aracın içinde mi geliyor?
Geliyor.
Bu arada bu U S B çıkışları bir tanesi Apple CarPlay, Android Auto kullanmanız için data aktarımı yapıyor. Ama aynı zamanda şarj özelliği tabii ki var. Ama sağdaki sadece şarj olarak kullanılıyor. Yakalamışsınızdır. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto yok. Kabloyla kullanıyorsunuz. Ama ben zaten kablolu kullanmayı daha çok seviyorum. Devam ediyorum. Yukarı doğru çıktığımızda çok güzel yine etrafı krom çerçeveli bir havalandırma menfezimiz var. Yukarıda da yine daha önceki nesilde de vardı böyle piyano tuşları şeklinde. Ona da burada yine beş tane tuş şeklinde yer vermişler. Ama burada tabii ki fonksiyonlar daha farklı. Ana ekran tuşu, klimayı açma kapama tuşu, dörtlü flaşör, ön buğu çözücü ve arka cam rezistansının tuşlarına burada yer veriliyor ama M G burada çok güzel bir çözüme gitmiş. Aslında son dönemde insanlar her şeyi dokunmatik ekrandan çözmeye çalıştığı için M G de ona uygun bir arayüz burada geliştirmiş. Şimdi burada böyle widget şeklinde yapmışlar işte navigasyon, radyo, iklim yani klima e, bölümü, hava durumu ve Apple CarPlay'in kısa yolu var. Yana kaydırdığınızda da otomobilin menüleri arasında gezebiliyorsunuz. Ama bence her şeyden önemlisi buradaki ekranın, bütünleşik ekranın M G'nin en yeni arayüzünün kullanıldığı bu yirmi dört nokta altı öyle mi yapıyor? on iki nokta üç çarpı iki ne yapar? yirmi dört nokta altı inçlik Uniscreen adını verdikleri bu bütünleşik ekran tasarımı hem fontu hem çözünürlüğü hem de okunurluğuyla olsun gerçekten başarılı bir sistem olmuş. Şimdi bu taraf tabii ki dokunmatik, buradan işte araçla ilgili istediğiniz her şeyi kumanda edebiliyorsunuz. Hatta araç ikonuna bastığınızda işte sürüş, kolaylık, M G Pilot, grup ve durum olmak üzere bunu beş farklı başlık altında toplamışlar. Siz buradan bu başlıklar altında mesela M G Pilot'a girdiğinizde sürüş destek sistemlerinin hepsini buradan kontrol edebiliyorsunuz. Hatta sürüş kısmına geldiğinizde de direksiyonu rahat, normal, spor olmak üzere üç farklı kademede ayarlayabiliyorsunuz. Bu özellikler de gayet güzel olmuş. Bu taraftaki ekrana geldiğimizde de oldukça sade bir görünüm olduğunu söyleyebilirim. Buradan grup kısmına geldiğinizde hız teması, harita ve akıllı sürüş olmak üzere üç farklı arayüz mevcut. Hız temasını seçtiğinizde hız göstergesini merkeze alıyor. Haritayı seçtiğinizde daha harita odaklı bir arayüzle karşılaşıyorsunuz. Akıllı sürüşü seçtiğinizde de sürüş destek sistemlerinin devrede olduğu, işte yoldaki arabaları, yayaları, motosikletleri gösterdiği, buradaki kameradan tabii ki okuyor onları, gösterdiği bir arayüzle karşılaşıyorsunuz. Bu tarafıyla da oldukça başarılı bir gösterge olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. O zaman yola çıkmadan bir dakika, bir dakika nereye gidiyoruz? Motordan bahsetmişken motoru göstermeden olmaz. Çünkü dedim ya, bu otomobile binen herkes bu aracın elektrikli olduğunu zannediyor. Ama değil, çünkü motorun altında bir nokta beş litrelik turbo benzinli bir motor görev alıyor. İki kere çektim ben bunu, niye açılmadı? Çekememişim tam. İşte herkesin elektrikli sanma sebebini aslında anlatacağım size. Hani dedim ya, her yerinde yalıtım var. Aa bak, amortisörlü kaput severiz. Bak, motorun üstünde kullanılan parçayı bile titreşimi, sesi azaltsın diye. Bak. Sen böyle bir şey gördün mü Dolunay'da önce?
İlk de, ilk defa görüyorum ben de böyle bir şeyi. Bak yumuş yumuş. Koy böyle kafanı kafanı <laughs> şöyle koy, uyu. Gerçekten bayağı yumuş yumuş. Yani burada aslında neyi anlatmaya çalışıyorum? Gerçekten yalıtıma büyük kafa yorulmuş. Hani sesi geçtim. Motorun sesini duymuyorsun. Titreşimi de hissetmiyorsun içeride. İşte motor kulaklarını artık ona göre nasıl tasarladılarsa bilmiyorum. Titreşim yaratabilecek parçalar üzerinde ekstra kafa yormuşlar. Motoru açtım. Hacminden bahsetmedim. bir nokta beş litrelik turbo benzinli yüz yetmiş beygir güç üreten ve iki yüz yetmiş beş Newton metre tork üreten canavar gibi bir motor var. Yakıt verimliliği konusunda da başarılı. Hadi gelin bir sürüşe çıkalım. Sürüşte de bunların hepsini detaylı olarak sizlerle paylaşayım. Yolda görüşürüz. Evet, sonunda yola çıkıyoruz. Dualarım kabul oldu. Biz en azından dışarıdaki çekimi bitirene kadar yağmur yağmadı. Arabaya bindim, çalıştırdım. Kar bastırdı direkt. Neyse ki şu an sıcak ortamımızdayız. Hemen şuradan koltuk ısıtmamı da açayım. yirmi dört derece ayarlı klimam. Şıkır şıkırız. Şimdi yola çıkmadan hemen size şu üç yüz altmış derece kamerayla ilgili bilgi vermek istiyorum. Çözünürlüğü gayet yüksek. Önde, arkada ve yanlardaki kameralardan aldığı görüntüleri çok güzel birleştiriyor. İsterseniz siz buradan basarak da yanına, yöresine, her yerine bakabiliyorsunuz aracın. Bu tarafıyla da güzel olmuş. Bu arada gündüz farlar açık değilken beyaz zeminli temayı kullanıyor. Ama farları siz otomoda aldığınızda otomatik olarak, tabii şu an hava karanlık derecesinde siyah bulutlardan dolayı hemen siyah moda geçiyor. Dolayısıyla gece kullanımlarında da bu mod böyle hiç gözünüzü almadan rahat bir şekilde kullanmanızı sağlıyor. Bak gerçekten premium görünüyor, onu söyleyeyim. Yani hani dashboard'un şu ön konsolun devamı bu sağa doğru, devamı da siyah, böyle parlak, şık duruyor yani, oldukça şık duruyor. Yani aracın içine özetle gerçekten kafa patlatılmış. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Zaten sürüşte de bunu hissettiriyor. Yani sadece içine, dış tasarımına kafa yorulmamış. Gerçekten hani M G bu otomobille ne kadar iddialı olduğunu bence gösteriyor. Çünkü şu anda piyasada satılan en lüks, en konforlu M G. Şimdi dedim ya, yani bu arada bu yıl içerisinde bir sürpriz model daha gelecek. Onu da geldiği zaman muhtemelen zaten inceliyor oluruz ama bugünkü konumuz H S. Dediğim gibi şu anda Türkiye'de satılan en konforlu, en baba M G. Dırın dırın sessiz dedim ama <laughs> sürekli böyle bir ses geliyor. Bu da artık tabii ki G S R iki kuralları gereği işte sürüş destek sistemlerinin hepsi var bu otomobilde. Bu A sütununda da görmüş olduğunuz sürücü yorgunluk, hatta sürücü dikkat algılama sistemi. Belki şu kameradan görünüyordur böyle çık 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 Sürekli olarak sizin hareketlerinizi takip ediyor. O yüzden böyle bir uyarı sesi geliyor ama M G Pilot kısmına girip buradan hemen onu kapatabiliyorsunuz. Ben tabii onu kapatmayı çok tercih etmiyorum. Şu an belki size bir şey anlattığım için bak lütfen sürüşe odaklanın diye beni uyaracak. Ama şimdilik bunu maalesef kapatmak durumundayım. Sürekli her yerden sesler geliyor. Bunları kapattık. Bu arada hazır yeri gelmişken de bu A D A S'lardan da hızlıca bahsedeyim. Çünkü M G H S Euro N C A P çarpışma testlerinden beş yıldız almış yeni modellerden birisi. yedi tane hava yastığı var. Önde iki tane, işte yanlarda perde. Aynı zamanda bu iki koltuk arasında da sürücüyle ön yolcunun böyle kafa tokuşturmasını engelleyecek şekilde, Allah korusun, bir <laughs> hava yastığı bulunuyor. Hemen bu A D A S'lardan da sürüş destek sistemlerinden de bahsedeyim. Aşırı hız, sesli uyarı, hız sınır değişim tonu, ön çarpışma yardımı, uyarı hassasiyetini buradan modunu, yani isterseniz sadece uyarı yapıyor, isterseniz hem uyarıyor hem fren. Onu seçebiliyorsunuz. Hatta üç kademesi var, düşük, orta, yüksek olmak üzere. Şerit takip asistanı, geri sürüş asistanı, kör nokta algılama, şerit değiştirme asistanı, arka çapraz trafik asistanı, kapı açık uyarısı, arka çarpışma uyarısı, sürücü yorgunluğu izleme, sürücü dikkat takibi gibi aklınıza gelebilecek bütün sürüş destek sistemleri bu araçta mevcut. Zaten şeritleri de çok güzel görüyor, tanıyor ve ortalıyor. Bu seferki ne? Ha, bu sefer de <laughs> hız uyarısı. Hemen tabelayı gördüğü için bunu da kapattık. Şu an size M G H S'i bütün güzel özellikleriyle birlikte anlatabilirim. Şimdi dedim ya işte en konforlu M G diye. Koltuklarıyla, süspansiyonuyla, sessizliğiyle, yani yalıtımıyla çok başarılı bir otomobil. Hemen motordan başlayalım, ondan sonra konfor özelliklerine doğru gelelim. bir nokta beş litre hacminde yüz yetmiş beygir güç ve iki yüz yetmiş beş newton metre tork üreten turbo benzinli bir motor görev alıyor. S A I C'in kendi geliştirdiği bir motor bu ve bu motora yedi ileri çift kavramalı şanzıman eşlik ediyor. Motorla şanzımanın uyumu mükemmel. Yani vites değişimleri olsun, değişim hızı olsun, yakıt ekonomisine katkısı olsun, hepsi çok iyi. Hemen ona da gelelim. Bu otomobilin ağırlığı bin altı yüz elli kilogram. bin altı yüz elli kilogramlık bu otomobil sıfırdan yüze dokuz nokta altı saniyede çıkıyor ve yüz doksan beş kilometre saatlik son hızı var. Tüm bu veriler ışığında, ışık dedim aydınlandı. <laughs> Muhtemelen hava aydınlandığı için şimdi farları kapattı. Gündüz farına geçince hemen gündüz moduna geçti. yüz kilometrede uzun yol kullanımında altı buçuk litreye kadar düşürebiliyorsunuz tüketim değerini. Benim kullanımımda yedi buçuk sekiz litreler civarında gezdim şehir içerisinde. Bazen sekiz buçuk litreye kadar da çıktığı oldu. Ama boyutlarına, ağırlığına ve performansına rağmen bence yakıt tüketimi noktasında verimli bir otomobil olduğunu söyleyebiliriz. Sonuçta D segmentinde bir araçtan bahsediyoruz. Yani iç yaşam hacmini gördüğünüz arka koltuklardaki diz mesafesini. O konuda da başarılı. Performans tarafına geldiğimizde dokuz nokta altı saniyelik sıfır yüz değeri bu boyutlarda bir otomobil için bence kabul edilebilir. Uzun yolda, otoyolda, ara hızlanmalarda olsun gayet başarılı. Yani size yeterli performansı sunuyor. Zaten bu otomobili satın alan birisi ben performanslı işte yardırayım, gazlıya gazlıya gideyim mantığında kullanmayacak. Çünkü yani otomobil böyle daha içine bindiğiniz anda koltukların bu yumuşak süngerleri, süspansiyon sisteminin ayarı. Ya şöyle bir örnek vereceğim. Şimdi genel olarak çok konforlu bir otomobil olduğunu sürekli vurguluyorum ama şöyle altını Doldurmak istiyorum. Bir önceki M G H S'te orada da çok güzel bir süspansiyon sistemi vardı ama işte bizim mesela şu an oturduğum bölge çok çukurlu ve kasisli bir bölge. Kasislerin çukurların üzerinden geçerken kompresyondan sonra reboundu çok güçlü olduğu için güm diye o tekerlek hemen yola, yolla buluşmak istiyordu. Bir önceki nesille ilgili zaten genel yapılan bir eleştiriydi bu ama onun dışında konforu güzeldi. Burada onu da bir adım öteye taşımışlar. Ya çalışma aralığının uzunluğunun dışında, ya süspansiyon çalışma aralığı gerçekten çok uzun. Hani ne yukarıda ne kompresyonda ne reboundda böyle hiç vuruntu yaşamadım, denk gelmedim. Hatta bir tık zorladım da ya hani bir yerde vursun da ne kadarlık bir aralıkta çalışıyor. Gerçekten hani o hızda o kasisten geçmezsiniz, öyle söyleyeyim. Çok güzel ayarlanmış. Arkası zaten bağımsız. Dolayısıyla bariz net bir şekilde konfor odaklı bir süspansiyon sistemine sahip olduğunu söyleyebilirim. Ha viraja girdiğinizde tabii ki araba rotasından çıkmıyor, öyle söyleyeyim. Yani hani işte kafası buraya gidiyor, arkası başka yere gidiyor gibi bir durum söz konusu değil ya da böyle yattık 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 devrileceğiz gibi bir durum da söz konusu değil. Müthiş ayarlanmış. Yani ağırlıklı konfor tarafında olduğunu söyleyebilirim. Dinamik kullanıma da geliyor ama tabii ki dediğim gibi yani bu kadar rahat rahat ilerlerken de hani şöyle gideyim, şöyle gazlayayım falan yapmak istemiyorsunuz. Bu arada direksiyon tepkileri gördüğünüz gibi yani gayet güzel. Aa, vurduk galiba. Dörtleri yaksan ne fayda abi, <laughs> her şeyi yapıp dörtlüyü yakmak. Yani ne diyeyim. Nerede kalmıştık ha? Sonuç itibariyle şunu söyleyebilirim ki gerçekten konforlu bir otomobil olmuş. Şimdi gelelim sessizlik tarafına. Yani bu otomobile kim bindiyse herkes dedi ki ya bu araç elektrikli mi? Gerçekten herkes bu aracı elektrikli zannetti. Çünkü bak hani sadece kabin değil, bak camlarda, tekerlek davlumbazlarında ciddi manada yalıtım var. Motor için zaten gösterdik. Yani son dönemde kullandığım içten yanmalı otomobiller arasında gerçekten net bir şekilde en sessizi olabilir. Yani son dönemde bu kadar sessiz, yalıtımı üzerine bu kadar çalışılmış bir otomobil kullandığımı hatırlamıyorum. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Zaten siz de herhangi bir M G bayisine, M G showroom'una gidip bu aracı deneyimleyebilirsiniz. Muhtemelen kullandığınızda da bana hak vereceksiniz. Çünkü bu sadece benim yorumum değil. Araca binen herkes istisnasız, birbirinden bağımsız pek çok kişi, işte yeri geliyor çekim yaptığımız arkadaşımız, işte kameramanımız biniyor, eşim bindi. Ya Demirhan bile, oğlum bile aynı şeyi söyledi. Baba bu araba elektrikli mi diye, bu kadar sessiz olamaz dedi. Hani o da bunu söyleyince bundan özellikle bahsetmek istedim açıkçası. Bu arada bana son dönemde çok gelen taleplerden biri olduğu için çekme kapasitesinden de bahsetmek istiyorum. Malum son dönemde karavan çekmek isteyen pek çok kullanıcı olabiliyor. yedi yüz elli kilogramlık karavan. Daha doğrusu yük çekme kapasitesine sahip. Onu da yeri gelmişken paylaşayım istedim. Görüş açıları çok güzel. Arka taraftayken de söyledim ama bu A sütununun da böyle hani kalın bir A sütunu yok. Çok ferah bir görüş alanına sahip. Kör nokta neredeyse yok gibi yani ayna arasında da boşluk var. Aynaların kapıya yerleştirilmiş olması da bu açıdan önemli. Bu aradan bile görebiliyorsunuz. Ekstra burada biliyorsunuz çıta yaparlar. Hani bu araçta ona gerek duyulmamış. Hiç Görüş açınızı kapatan en ufak bir şey yok. Size oldukça ferah hissettirmeyi başarıyor. Hani bu kadar son dönemde dedim ya videonun başında işte Çinli otomobiller son dönemde işte insanların radarına girmiş durumda. M G H S Avrupa'da da yani yeni bir model olmasına rağmen pek çok ödül almayı başardı. Bunlardan sonuncusu diyeyim, What Car dergisi tarafından yapılan yılın otomobili seçimlerinde yılın en iyi aile S U V'si seçilmiş. Buna en önemli gerekçe olarak da fiyat fayda, yani verdiğin paranın karşılığında ne aldığına orantılı olarak bakıldığında en mantıklı S U V olarak öne çıkmış ve birinci olmuş. Bu arada hazır arkamız müsaitken şöyle bir panik fren de yapalım. Şu an seksenle gidiyorum. doksan. Çok iyi. Dörtlerinde yaktı. Beklediğimden iyi durdu yani yağışlı havada kış lastikleriyle birlikte gayet başarılı durdu. Şimdi bir de sıfır yüz yapalım. Bu arada bir sürüş modumuz yok, sadece şöyle vitesi sağa ettiğimizde spor moda geçiyor. O zaman bir kalkış yapalım. Karlı havada. Ne kadar olursa artık. yüz. Bu da bonus olsun. Videonun başından beri anlattığım bu donanımların hepsinin standart olduğu Luxury isimli tek donanım paketiyle geliyor. Sonuç olarak benim D segmentinde bir S U V alacak olsam kesinlikle listemin başına koyacağım modellerden birisi oldu M G H S. Ben de bakıyorum bir yandan hani anlatmayı unuttuğum bir şey kaldı mı diye. Eğer unuttuğumu düşündüğünüz bir şey varsa yorumlar kısmına belirtirseniz orada da yeniden üzerinden geçeriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ama en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.